Hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Biz artık dünyadaki muhataplarımızı çok iyi tanıyoruz. Kimin ne olduğunu iyi biliyoruz. Kendinize güvenin ve başınız dik yürüyün. Çünkü şu anda Türkiye'de herkes dahil bir kamuoyu yoklaması yapılsın, en yakınımıza beş puan atarız. En yakınımıza. Bu hepimizin ortak işidir. Hepimizin ortak işidir. Çaycımızdan genel başkana kadar herkesin bu işte emeği vardır. Tabii ki içimizde problemler yok mu? Var. Ha bunları da zaman zaman siz dikkatle takip etmelisiniz. Bu kadar güzel, temiz, beyaz, gelinlik kadar sade olan bir kuruluşa bir damla da olsa bir yerden ufacık bir leke ciddi problem çıkarır. Projelerimizde problemimiz yok. Çalışanlarımız her şeyi yerli yerinde yapıyorlar. Doğrudur. Bir tek şey hariç. Burada az evvel Beşiktaş'la ilgili bir ödül verdik değil mi arkadaşlar? Ama bir haksızlık yaptık. Biz ayrımcılığa asla tahammül etmeyen bir kuruluşuz. Nerede eski şey Kayseri? Kayseri nerede? Şu anda Kayseri bizim logomuzu taşıyor. Beşiktaş taşımıyor. Taşımıyor. Ben Beşiktaşlı taraftarlara, özellikle Çarşı grubuna, Türk Kızılayı camiası adına minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Ama asla yöneticilerine teşekkür etmiyorum. Çünkü yüz, yüz kırk iki yıllık bir kuruluşun sırtından indirdiği zaman bunu bizimle mutabakat yapması lazım. Bunu asla kabul etmiyorum. Ve bu ödülü kesinlikle söylüyorum, doğru bulmuyorum. Beşiktaş'ın değil bu. Çünkü bizi oradan indirdiğinde en azından bizim rızamızı almalıydı Sayın Demirören. Onu Demirören oraya koymadı. Taraftar koydu arkadaşlar. Beşiktaş taraftarı bize sürekli yazdılar, çizdiler, neler yapacağımızı anlattılar. Biz de bunu bir dosya yaptık, götürdük Demirören'e teslim ettik. Onlar da alttan gelen baskıyı doğru buldular ve doğru bir iş yaptılar. Bizimle basında en fazla çıkan kulüp oldu. Kulübün taraftarına tekrar söylüyorum. Tüm futbolcularına, camiam adına şükran ve minnetlerimi ifade ediyorum. Ama asla başkanına değil.
Türk Kızılay'ın bir yerden indirilişi nasıl bir merasimle çıkmışsa öyle merasimle inmelidir. Niye indirdiğini de bize çıkıp söylemelidir. Ben şerefli bir kuruluşum. Hırsızca oradan indirilmesini, şerefsizce indirilmesini lanetliyorum. İçime sinmiyor benim. Onun için o ödül bence Kayseri'nin. Ödül başkanı değilim. Hiçbir şekilde oyum yok ama sadece şahsi fikrimi söylüyorum. Kayseri bir sözümüzle aldı ve orada bunu taşıyor. Az veya çok. O kadar emek verdik, ödüller verdik, arkadaşlarımız merasimler yaptılar. Bizim kurumsal iletişimimiz oralara kadar gittiler. Futbolcuları, e, taraftarları, herkesle ayrı ayrı konuştular. Şubemiz hakeza onlara ödüller verdi. Ne oldu sonra? Aldılar oradan indirdiler. Bu doğru değil. Bunu burada noktalayalım. Çünkü ilerisi hepimizin iştahını kaçırır. Güzel gecede iştahımız. Biraz daha konuşayım. Biraz konuşayım.
Siz, başkan sizsiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi bir başka şey daha söyleyeyim. Burada hepimiz beraber dinledik. Arkadaşlarımızla ilgili güzel şeyler söylendi. Zaman zaman da biz kendi aramızda fark etmediniz, şakalaştık. Nasıl? Mesela benim arkamda Ayşenur oturuyor. Dedim ki Ayşenur, hangi arkadaşımız çıkıyorsa çok iyi, çok başarılı. Vallahi kutluyorum kendisini. Ya Allah aşkına bunlardan bir şey aldınsa bizim de cebimize koydurma kızım. Yok efendim vallahi almadım dedi ama siz gözetleyin. Bakın bakalım böyle bir alışveriş olmuş mu olmamış mı arasında, yoksa ve dedim ki ya Ayşenur bunda bir terslik var, böyle bir yalakalık olmaz.
Başkanım bence o kameramanla, kameramanla anlaşmış.
Öyle mi?
Kameramanla.
Belki de böyle bir şey var. Aksine de onun müdürü olduğu kuruluşta hep böyle pas atarlar. Değil mi? Ama güzel sözden herkes hoşlanır. Ben arkadaşları tebrik ediyorum. Birbirinize güzel şeyler söylediniz. Ben de sizinle yarenlik olsun, şaka olsun diye bunları söylüyorum. Tabii ki Kızılay'dan iyisi yok. Arkadaşlarımız ben bir daha dünyaya gelsem Kızılaycı olurum diyorlar. Bunlar çok onur verici şeyler. İsterseniz şöyle bir şey yapalım mı? Ben size bir Karadeniz fıkrası anlatayım. Hem gülelim hem de geceyi kapatalım. Benim adıma.
Şimdi Karadenizli yaşlı bir teyzeye sırtında odun yükü evine götürüyor. Demişler ki teyze bu global ısınmadan ne anlıyorsun sen? Nasıl bir şey bu? Demiş ki o gidi uşağım, sobadan iyisi yok. Ne bilsin teyze, sobadan iyisi yok. Onun için Kızılay'dan iyisi yok.
Evet. Lütfen gitmeyiniz, burada kalınız. Şimdi ben e, sahneye sizleri bırakmıyor ve yanınıza bir de Genel Sekreterimiz Sayın Muzaffer Komit'i davet ediyoruz. Sayın Komit, lütfen buyurunuz. Aslında gecikmiş de bir görevi birlikte yerine getireceğiz. Siz de hoş geldiniz. Evet, gerçekten önemli bir üçlü bir araya geldi. Pakistan'da on Mart iki bin altı tarihinde yapılan Genel Merkez Kurulu toplantısında ve yirmi sekiz Nisan iki bin yedi tarihinde yapılan Olağan Genel Kurul'da Türk Kızılay'ına vermiş olduğu hizmetlerden dolayı altın madalya takdir edilmiş ve altın madalyayla onurlandırılmıştır. Ancak yönetimimiz gerçekten hem dünyadaki yaşanan felaketlere koşturmaktan hem de işte Türk Kızılay'ını az önce Sayın Başkanım söyledi, bembeyaz sayfayı daha parlatmak için çok çalışmaktan fırsat bulup bu ödülleri alamadılar. Ancak biz değerli arkadaşlarımla beraber bu projeyi değerlendirirken sizlerin ön-, önünde bu onuru birlikte paylaşmanın da çok doğru olacağını düşündük. Çünkü bu hepimizin ödülü. O yüzden de bu ödül törenini gerçekleştirmek istiyoruz. Sayın Genel Müdürüm Ömer Taşlı'ya, Sayın Başkanım lütfederseniz siz armağanını verir misiniz?
Evet, bir de madalyonun beratı var. Onların da takdimini gerçekleştirirsek. Bunlar da karar. Harika. Evet, Genel Başkanımın, buyurun efendim. Buyurun efendim.
Evet, ben de birkaç kişiye teşekkür etmek istiyorum. Beni yetiştiren rahmetli olan anne babama tabii ki ilk önce. Daha sonra Kızılay'da ömrüm boyunca bana ustalık yapan, Kızılaycılığı öğreten bütün üstadlarıma, yaşayanlara Allah selamet versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Ama özellikle de burada Ünal Somuncu'yu ve rahmetli Aslan Başarır'ı anmak isterim. Tabii Kızılay'da başarılı olmanın yolunu açan başta Sayın Başkanımız, Genel Başkanımız Tekin KÜÇÜKALİ ve Genel Sekreterimiz, Yönetim Kurulu üyelerimizin, o dönemin Merkez Kurulu üyelerine, herkese çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma ama en çok da belki de eşime teşekkür ediyorum. Kendisi de burada, sağ olun. Kızılaycının kahrını çekmek bir eş olarak ne kadar zordur bilenler bilir. Ama belki de çok az zaman ayırabildiğim, büyüdüğünü bile fark etmediğim kızım Hikmet Sena'ya ve oğlum Rıfat Han'a da çok teşekkür ediyorum. Bu madalyayı onlara bırakacağım en büyük miras. Onları çok seviyorum.
Harika. Muhteşem. Evet. Sizin madalyanızı da Sayın Tekin KÜÇÜKALİ, Sayın Genel Sekreterim Muzaffer Komit size takdim ediyor. Buyurunuz.
Değerli Kızılaycılar, Tekin abimize bu madalyayı Pakistan depremi için gittiğimiz ve Merkez Kurulu'nun Pakistan Büyükelçiliği'nde yaptığımız toplantıda o zamanki Merkez Kurulu üyelerimizle beraber almıştık.
Ama bugüne nasip oldu bu madalyayı vermek. Bunu benim takmam da benim için büyük şeref ve gurur oldu. Teşekkür ediyorum hazırlayan arkadaşlara.
Bu yönetim kurulu kararı, kararın metni o da değerlendirildi.
Evet, o tarihte Sayın Başkan'ın başkanlığında toplanmıştık. Burada olmayan arkadaşlarımız var, onları yad etmek için okuyorum. Tekin KÜÇÜKALİ, Ahmet Lütfi Akar, Servet Rüştü Karahan, Muzaffer Komit, Mehmet Kaan Kırayı, Namık Kemal Demiroğlu, Nihat Adıgüzel, Ünal Fırat, İbrahim Dokunmazer, Şevket Demir, Yılmaz Özarslan, Cengiz Koç, Çiğdem Özgür, Hakkı Özsoy, Seracettin Yazan, Mustafa Ayaz, Cengiz Yurdabekçi, Mehmet Özumut, Tevfik Belgen ve Ahmet Hizanlıoğlu'nun oy birliğiyle alınmış bu karar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve efendim bizim bir yönetmeliğimiz var. Ve bu yönetmeliğin içinde bir de madalya yönetmeliği var. Madalya yönetmeliğinin ilgili maddesi gereğince Türk Kızılay'ına yirmi yıl bir fiil hizmet verenlere bir madalya takdiri söz konusu. İşte e, bu onurlandırmayı yirmi yılını kurumumuzda doldurduğu için gümüş madalya hak ederek Sayın Genel Sekreterime takdim etmek istiyorum. Ve yirmi yıl gümüş madalyasını Sayın Başkanım size takdim edecek. Sayın Komit, nice yıllar diliyoruz efendim.
Bu da gümüş madalya beratı Sayın Tekin KÜÇÜKALİ imzalı. Tebrik ediyoruz nice yıllar ve üç madalyalı Kızılay çalışanını, buyurun efendim, yeni yaptım bunu bakın.
Teşekkür ediyorum. Biraz vaktinizi alıyorum ama bu madalya beni çok eskilere getirdi. Rahmetli babam Kızılay Başkanıydı. Ben de bir Düzce Spor'un yönetim kurulu üyesiydim. O ara babam işte bir madalyalardan bir tanesini aldı. Oğlum dedi, kulübe hizmet edersin, arkandan dünya kadar laf ederler, hiçbir işe yaramaz. Al bak ben Kızılay'a hizmet ettim. Ee, bu madalyayı bana verdiler dedi o zaman. Altın madalya almıştı babam. Babamın rahmetli olalı yirmi sene oldu, beni bugünlere getirdi. Allah rahmet eylesin, beni de Kızılaycı yaptığı için onu rahmetle anıyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun. O zaman sizin üçünüzün el ele, sevgili arkadaşlarım da fotoğraflarsa lütfen. Evet, işte üç şampiyon, üç madalya sahibi ve Kızılay'ın onuru. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun efendim. Sayın Başkanım, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Genel Sekreterim, sağ olun. Efendim, artık programın sonlarına doğru geliyoruz. Çok az bir vakit sonra hep birlikte bunu e, sonlandıracağız. Peki bütün bu senaryo hazırlanırken neler yaşandı, neler üretildi? Birlikte gelin önce bunu bir görelim. Peki bu işler üretilirken neler yaşandı? Armağan, hadi birlikte seyredelim bakalım bu uzun maratonda neler olmuş.
Ne diyeyim ya? Şu anda bütçe çalışmalarını yapmış bulunmaktayız. Yaşam tarzımız. Ha, bak.
Ama çok sıcak burası. Gerçekten sıcak.
Bütçe raporlarını Tuğba Hanım'a verip stratejik plan çerçevesinde yaşam tarzımız. Ha, bak.
Yani herhalde bu gidişle sizlerin kıdeminde de olur muyum korkuyorum da. <laughs> Yok neyse bırakmazlar beni.
Hedef ve faaliyetlerimizi belirleyeceğiz. Yaşam tarzımız. Ha, bak.
İyi mi? Ay ağlama sakın ha.
Yaşam tarzımız. Ha, bak.
Vallahi yemin ediyorum bir sürü işim var ya. Toparlayamadım daha.
Ha, bak.
Oğlum konuşamam ben öyle.
Ne değilim.
Sevinirim abi.
Genel müdürüm, röportajdayım, hemen geliyorum. Tamam. Tamam, tamam efendim. Tamam efendim.
Ama bu kamera arkası oluyor sanırım.
Evet, aynen öyle.
Nefes almak istiyorum burada. Kestik.
Kestik.
Tamam.
Sevinirim abi.
Genel müdürüm, röportajdayım, hemen geliyorum.
yirmi beş yıl demek, yani bu sekiz yılın üç katı demektir.
İnşallah bir, bir gün biz de bu ödüle layık oluruz. Kızılay'da aslında yirmi dört yıl bir ömür.
Ee, tekrar hayata gelsem, tekrar bir yerde çalışmayı düşünsem yine tercihim Kızılay'da çalışmak olur.
Kızılay benim hayatım.
Bu yirmi beş yıl boyunca muhtemelen benim hakkım onlara, onların hakkı da bana geçmiş olabilir. Ben gönülden, yürekten bütün haklarımı helal ediyorum arkadaşlara. Umarım onlar da bana helal ederler.
Lütfen gelir misiniz? Buyurun arkadaşlar. Melis buyurunuz. Harika. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Harika. Evet. Şimdi iki bin on yılı en kıdemli gece kütüğünü çakacağız. Sevgili Metin Kalender, sen de gitarınla gel. Sonra şarkımızı söyleyelim ve veda edelim. Efendim, bu yıl en kıdemli üyemiz, en kıdemli personelimiz Sayın Figen Lostar ve Sayın Nihat Adıgüzel birlikte bu onuru yaşasınlar ve yaşatsınlar istiyoruz. Her ikisini de buraya davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Metin Kalender'le ben Atatürk Sesi'nden aynı dönemiz. Lütfen buyurun. Ve benim programa girerken okuduğum şiir de Metin Kalender'in şiiriydi. Sevgili arkadaşımın yüreğinden ve kaleminden çıkmıştı. Umarım değerince seslendirebilmişimdir. Eline sağlık sevgili Metin. Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, hazır mısınız? Hadi bakalım buyurun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz de bu geceyi yaratan ekibin arasına lütfen buyurun. Sayın Genel Başkanım, Sayın Genel Müdürüm, Türk Kızılay'ımın birbirinden değerli çalışanları, işte gelenekselleştirdiğimiz en kıdemli gece töreninin ikincisini de burada bitirdik. Artık yirmi beş yıllıklar yirmi altı yıla doğru yol alıyorlar. yirmi dört yıllıklar inşallah hepimiz sağlıklı oluruz da gelecek sene belki bu salonda, belki başka bir yerde yine ödüllerini alacaklar. O zamana kadar şairin dediği gibi ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer, sonra bu nur, bu kuş, bu bahçe. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden, yeter ki gün eksilmesin penceremden. Sizin pencerenizden gün eksilmeyince benim güzel ülkemde hep güneş olacaktır. Gün pencerenizde hiç eksilmesin. Ben Derya Kaya huzurlarınızdan ayrılırken hep beraber güzel bir şarkıyla veda ediyoruz. Lütfen sizler de bulunduğunuz yerde bizim şarkımıza eşlik edin. Metin, hazır mıyız? Hadi bakalım mikrofon başına. Hayat bayram olsa.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Haydi Kızılay! Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Harika. Bu mudur? Budur. Çok güzel. Metin, kimsenin gidesi yok. Program bitti. Hadi bir şarkı daha söyle o zaman. Hep beraber söyleyebileceğimiz. Ne? Mesela ne söyleyelim? Hep beraber ne söylüyoruz? Gider ayak.
Arayıp sormasan da unuttum seni sanma. Dünya bir yana, sen bir yana.
Çok teşekkür ederim.
Aşık ettin bir kendine, sonra da terk ettin gizlice.
Sağ olun. Aradım seni her yerde, hiç kimselere soramadım. Bekledim gel diye, dönmedin bile bile. Bile bile sevdiğimi korkumdan gelmedim. Arayıp sormasan da unuttum seni sanma sakın. Dünya bir yana, sen bir yana. Hey!
Elimize karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insansız, böyle bırakılmaz ki. Unuturum sanmıştım yüzünü, gözüm yollarda kaldı.